Dev bir futbol maçı oynanacaktı. Bu yüzden şehirdeki herkes stadyuma doğru akın ediyordu. 100 yılın derbisiydi bu. İnsanlar günlerdir bu maç için bekliyorlardı ve maç günü gelip çatmıştı.
Ula yürüyün lo, maça geç kaldık oğlum keko, yürü haydi yürü yürü.
Bu sırada zengin ve fakir de maça geç kalıyorlardı. Zengin abi hadi abi ya maça geç kalıyoruz abi hadi gidelim bir an önce.
Ya tamam fakir gideriz, ne acele ediyorsun?
Evladım durun, bana bir yardım edin evladım.
Hı, teyzeciğim acelemiz var ya, kusura bakma geç kalıyoruz.
Evladım Allah rızası için 5 dakika yardım edin.
Teyzeciğim maça gidiyoruz maça. Zaten geç kaldık uğraşamayız seninle ya.
Vah vah vah, bu gençlik bitmiş bitmiş.
Ya teyzeciğim acelemiz var diyoruz, acelemiz.
Evladım 2 dakika şu yaşlı kadına yardım edemiyor musunuz?
Teyzeciğim bak işine ya başka birinden yardım iste. Acelemiz var bizim. Futbol maçına gideceğiz.
Vah vah vah, siz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Hı, ne bedeli ya, ne diyor lan bu yaşlı kadın?
Siz anlaşılan hiç eğitim almamışsınız.
Eğitim mi? Ne eğitimi ya?
Terbiyesizler, terbiyesizler. Siz okula gitmediniz mi he?
Ya teyze sen ne anlatıyorsun ya, Allah Allah, sana ne bizim okulumuzdan?
Şunlara bak şunlara, dilleri de pabuç kadar. Ben size yapacağımı bilirim.
Ne yapacaksın teyze? Ne yapacaksın?
Sizin güzel bir okul eğitiminden geçmeniz şart.
Ya teyze biz okula gittik gittik, 50 yıl önce gittik.
O zaman sizi tekrar okula gönderiyorum.
Okula mı? <laughs> Herhalde bu teyze deli. Kafadan kontak.
Evet evet baksana bizi tekrardan okula gönderecekmiş, vah vah vah.
Siz gülün bakalım, gülün göreceksiniz.
Hı? Zengin abi ne oldu sana abi ya ne oldu?
Hı, lan fakir asıl sana ne oldu böyle, tipine bak.
Allah Allah ne varmış benim tipimde?
Lan fakir küçücük oldun oğlum sen, ne oldu sana böyle?
Zengin abi sen de küçücük oldun. Yoksa o kadın. Hı? Yaşlı kadın, yaşlı kadın gitmiş.
Aa evet daha az önce buradaydı, nereye kayboldu?
Bizden yardım isteyen yaşlı kadın kaybolmuş.
Sizi okula göndereceğim falan diyordu fakir, anlasana işte bizi çocuğa dönüştürdü bu kadın.
Anlaşılan o kadın büyücüymüş.
Ayvayı yedik fakir, çocuğa dönüştük. Tekrardan her şey en başından başlayacağız.
Hayır ya ben çocuk olmak istemiyorum.
En kötüsü de tekrardan okula gitmek zorundayız fakir.
Hayır ya olamaz.
Çocuklar gelin gelin atlayın otobüse. Okula geç kalacaksınız. Atlayın atlayın haydi. Çabuk acelemiz var ya.
Fakir kardeşim aynı eski günlerdeki gibi otobüsle okula gidiyoruz, şu halimize bak.
Hepsi senin yüzünden zengin. Hepsi senin yüzünden. Of ya of.
Ne benim yüzümden oğlum, ne benim yüzümden, asıl senin yüzünden. O yaşlı kadına yardım etseydik bunların hiçbiri olmayacaktı.
Aha oğlum okul otobüsü de geldi.
Gel gel fakir, galiba şuradakiler Arkadaşlarımız. Oo çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım?
Vış ola oğlum, bunlar zenginle fakir amca değil mi?
Ay evet, zengin amcayla fakir amca bu.
Çocuklar merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım? He, ya ne oldu size zengin amca, fakir amca?
Çocuklar sormayın, tekrardan çocuğa dönüştük. Sizinle birlikte okula geleceğiz artık biz de.
Ay inanmıyorum, nasıl yani?
Basbaya biz de artık öğrenci olduk. Yapacak bir şey yok.
Evet, hepsi bu salak fakirin suçu.
Nereden benim suçum oluyormuş zengin? Senin suçun.
Ula oğlum, sınıfımıza neşe geldi.
Ay evet, hadi ders başlamak üzere, derse girelim.
Ulan fakir, senin yüzünden düştüğümüz hallere bak, tekrar okula başladık ama bunun hesabını soracağım sana.
Haydi haydi okula girelim, Baldi kızar yoksa.
Evet sersem sucuklar, geçin yerlerinize bakalım. Ha, lan ne oluyor? Zengin, fakir, ulan bunların burada ne işi var?
Öğretmenim, zengin amcayla fakir amca küçülmüşler, sınıfımıza geldiler.
Nasıl yani küçülmüşler?
Basbaya küçülmüşler, artık bizim gibi çocuk olmuşlar.
Öyle kafamıza göre küçülebiliyor muyuz? Nasıl yani, anlamadım.
Hepsi bu zenginin suçu. Zenginin yüzünden küçüldük.
Hayır, asıl fakirin suçu. O yaşlı kadına yardım etseydik başımıza bunlar gelmeyecekti.
Vay vay vay, zenginle fakir demek tekrardan okula başlıyor.
Evet maalesef.
Ay ne güzel oldu ya, zengin amcayla fakir amca da sınıfımıza geldiler.
Vay vay vay, zengin fakir elime düştünüz şimdi. Vuran sizi bir dayak manyağına çevireyim.
Ya Baldi, gözünü seveyim yapma ne olur.
Ha Baldi mi? Sen bana nasıl Baldi dersin? Baldi öğretmenim diyeceksiniz artık bana ulan.
Peki Baldi öğretmenim.
Allah Allah, demezsek ne olur, biz seninle aynı yaştayız.
Aynı yaşta mısınız? Siz küçülmüşsünüz, artık bana baba diyeceksiniz.
Oha yani Baldi, abartma istersen.
Hele bir demeyin, nasıl dövüyorum sizi, ne de olsa ben sizin öğretmeninizim. Döverim de severim de.
Eyvah fakir, bizim bu Baldi'nin elinden çekeceğimiz var, yoksa bu bizi çok döver.
Evet bir an önce okulu bitirip mezun olmamız lazım.
Evet sucuklar, hazırsanız ilk yazılı sınavımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz ki bugün sınıfımızdaki sınavı geçenlerden bir kişi mezun olma hakkını kazanacak. Yani bugün aranızdan birisi okula veda edebilir.
Ay evet, ben çok çalıştım. Başarılı olacağım ve mezun olacağım.
Hadi lan oradan, ben mezun olacağım, görürsünüz.
Sadece bir kişi mi mezun olabiliyor?
Evet, bugün sadece bir kişi mezun olacak. Sorulara doğru cevap verenler okulu bitirmiş olacak.
Vay be, ben mezun olacağım, kurtulacağım buradan.
Hiç boşuna heveslenme fakir, ben mezun olacağım zaten, küçükken de senden daha zekiydim.
Göreceğiz bakalım zengin. Hangimiz bu okuldan kurtulacak, hangimiz bu okulda kalacak?
O zaman sınavımız başlıyor. İlk sorunuz geliyor. Söyleyin bakalım veletler, hafta sonu kaç gündür?
Hafta sonu 7 gündür öğretmenim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Evladım onlar normal haftalar, ben hafta sonunu soruyorum.
Ay öğretmenim 3 gün müydü? Cuma, cumartesi, pazar.
Yanlış cevap kızım.
Baldi öğretmenim, ben cevap verebilir miyim? Hafta sonu 2 gündür. Cumartesi ve pazar günleri.
Wow, zengin evladım gerçekten de güzel bir giriş yaptın. Ve doğru cevap zengin. Bravo zengin, bir puanın oldu.
İşte bu be, sağ olun öğretmenim. Okuldan mezun olacağım, görürsünüz.
Ay ama haksızlık, onlar büyümüş de küçülmüş.
Evet ya, bütün bilgileri biliyorlar. Çocuklar yapacak bir şey yok.
Evet, ikinci sorunuz geliyor. Söyleyin bakalım sucuklar, Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir?
Türkiye'nin en kalabalık şehri. Öğretmenim ben biliyorum, Adana. Adana çok kalabalık.
Evet, Adana'da kalabalık bir şehir ama ben Türkiye'nin en çok en kalabalık olan şehrini soruyorum.
Ay öğretmenim Ankara olabilir mi? Ankara.
Maalesef yanlış cevap.
Öğretmenim İzmir olabilir mi?
Yanlış cevap evladım, yanlış cevap.
Ben biliyordum dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum.
Baldi öğretmenim ben söyleyeyim. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Çünkü İstanbul'da çok fazla kişi var.
Wow, evet evladım, doğru cevap, doğru cevap, bravo fakir.
Sağ olun öğretmenim.
Böylelikle durum zengin bir, fakir bir.
Hiç boşuna uğraşma fakir, beni geçemeyeceksin.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz.
Evet, yarışmamız kaldığımız yerden devam ediyor. Üçüncü soru geliyor. Uçak sürülen kişilere ne denir? Uçakların şoförüne ne isim verilir? Söyleyin.
Öğretmenim uçak sürenlere şoför denir. Hatta muavin de denebilir.
Yanlış cevap evladım.
Öğretmenim uçak süren kişilere ne denir ne denir? Kaptan denir.
Evladım, gemi süren kişilere kaptan denir. Uçak sürenlere ne denir?
Ay öğretmenim bilmiyoruz. Ben biliyordum ama unuttum.
Ya bunu bilmeyecek ne var? Uçak sürülen kişilere tabii ki de pilot denir yani. Uçağı pilotlar sürer, bilirsiniz.
Wow, zengin evladım bugün formundasın evet. Pilotlar sürer uçakları.
Ah be, ben söyleyecektim kardeşim ya.
Of ya, ben söyleyecektim ya.
Evet, durum şu anda 2-1. Bakalım son soruyu kim bilecek ve okulumuza veda eden öğrenci kim olacak?
Tabii ki de ben olacağım. Fakir de sonsuza kadar bu sınıfta kalacak.
Hadi lan oradan.
Ve son sorumuz bir matematik sorusu tabii ki de. Söyleyin bakalım sucuklar, 6 kere 6 kaç eder?
6 kere 6 76.
Yanlış cevap Erenciğim.
6 kere 6 8 eder.
Öyle şey olur mu evladım? Yanlış cevap.
Öğretmenim bilmiyorum.
Öğretmenim müsaadenizle ben söyleyeyim. 6 kere 6 36, dedemin bıyığı yolda kaldı.
Wow wow wow. Zengin evladım yine doğru cevabı verdi ve durum 3-1 oldu.
Yaşasın be, artık okuldan gidebilir miyim?
Böylelikle yarışmamızı zengin kazandı ve okulumuzu bitirdi. Evet zengin evladım, artık mezun oldun, okula gelmene gerek yok.
İşte bu be, demiştim, bir günde bitirdim okulu. Ezik fakir, sen burada kaldın.
Of ya, ben niye burada kaldım ya? Of ya.
Evet zengin evladım, siz gidebilirsiniz. Kalan öğrencilerime bir sürprizim var.
Hadi ezikler, ben kaçıyorum, siz okulda kalmaya devam edin.
Zengin mezun oldu, artık öğrenci değil. Bu saatten sonra tüm öğrencilerime 100 bin dolar veriyorum.
100 bin dolar mı? Oha!
Ay süper.
Allah, yaşadık, zengin olduk hepimiz.
Hı, bir dakika bir dakika, ben de alıyorum değil mi 100 milyon doları?
Maalesef zengin, sen artık öğrenci değilsin, mezun oldun, sen git hadi git.
Hayır ya, ben de 100 bin dolar istiyordum.
Ne oldu zengin, ne oldu, artistlik yapıyordun? <laughs>